Kriter belirledi. Bunlar yerine gelmezse biz bu krediyi vermiyoruz diye. Bunun tarihi de 14 Şubat 2007'dir. Sadece 6 maddede bir maddeyi okumak istiyorum. Yeniden yerleşecek insanların kendi yaşam araç ve standartlarında düzeltmeye gidebilmesi, en azından ama eski seviyesini koruyabilmesi ve yeni yaşamlarında üretici aktivitelerde özellikle tarımda bulunabilmeleri için detaylı bir tanımın, tarifin hazırlanması gereklidir diye bir şart sunmuş. Devamında 5 tane daha madde var. Bir tanesini böyle şey yaptım. Bir de yeni ilçe merkezimizin şeklini merak edenler olabilir. Arkadaşlar, yeni ilçe merkezimizin şekli bu. Bu resmi gazetede yayınlanan şekildir. Şurası Yansıtıcılar bölgesinin sırt, şurası da tek kalenin olduğu yer, dağın olduğu yer. İlçe, yapılacak ilçe bu. Uzun ince yukarıya gidemiyorsunuz, aşağıya gidemiyorsunuz. Bu arada sıkışacaksınız. 10.001 olma şansınız da yok. 1500 konutu geçme şansınız da yok. Ve buraya yapılacak konutların düzeltilecek alanın parası da Yusufelilerin cebinden çıkacak. Yine çok kısa son olarak bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şu Çoruh Havzası boyuncaki bütün barajların projesi, DSİ'nin sayfasından aldım. Çok ilginç bir şey dikkatimi çekti Ankara toplantısına gitmeden önce. Çoruh Havzası Muratlı Barajı'ndan başlıyor. Bizim sınırda, hemen sınırdadır, bilenler bilir. Sağ taraf Gürcistan sınırı, sol tarafta Türk sınırı biraz daha devam ediyor. Sağ taraf Gürcistan sınırıdır. Muratlı Barajı'nın bittiği yerde hiç rakım kaybedilmeden Borçka Barajı başlıyor. Borçka Barajı bitiyor, hiç rakım kaybetmeden Deriler, Deriler bitiyor, hiç rakım kaybetmeden Artvin, o bitiyor Yusufeli, o bitiyor, ilginç bir şey var. 40 metrelik rakım feda edilmiş.
Abi toplantıdayım. İyiyim.
Yokuşlu köylerimizin olduğu mevkide.
Geldin mi? Tamam.
Yani bizim
Tamam, derneğe gel.
Alanbaşı köyünün az yukarısında su bitiyor, orası boş bırakılmış, yukarıya devam edilmiş. Yukarıda boşluk var, 40 metrelik rakım feda edilmiş. Sonra İspir sınırları içerisinde bir başka, 2'den sonra da bir fedakarlık var. Düşündüm, bulamadım. Yusufeli'nin 60 metrelik rakım fedası kurtarıyor arkadaşlar. 60 metre rakım feda edilse Yusufeli merkez, çevre köyü dahil kurtarıyor.
Bunlar teknik hesaplamalara göre, rakam hesaplamalarına göre elimizdeki net bilgiler. Bunu kimse aksini de iddia edemez. Ya biz de bu kadar fedakarlık yapmayan yöneticilerimiz nedense İspir sınırları içerisinde 2-3 yerde fedakarlık yapmış. Başka bir vesileyle bu altın madeniyle uğraşan Artvin'de İşler Derneğimiz var. Onların da devamlı ilişki içerisindeyiz. Bizim baromuz başkanı da o derneğin yönetim kurulu üyesidir. Devamlı görüşmelerimiz devam ediyor. Sağ olsun bu konuda da sonuna kadar yanımızdadır Artvin Barosu da, onu da söyleyeyim, bütün yönetimiyle, bütün üyeleriyle. O görüşmelerimizde bir şey ortaya çıktı. Yusufeli yöresindeki maden arsaları. O bölgenin her milimetre karesi ruhsatlı ve yabancılara satılmış durumda. Arkadaşlar, bir madencilerin ruhsatı kadar Yusufeli'nin değeri yok. İşte ben bunun için diyorum ki bu iş başarılabilir. Ama değerli insanlar olduğumuzu ortaya koyabilirsek, dağınık, herkes kendi başına, işte birbirimizi suçlarsak, ya bu AKP'li, bu MHP'li, şu CHP'li, CHP'nin arkasından gidilir mi dersek her şeyi yaparlar. Ama özde Yusufeli, önce Yusufeli der de bir araya gelir de dik durursak inanın başaramayacağımız hiçbir şey yok. Ben bunlara gördüm, inandım ve inanıyorum. Aydın abi kısaca bahsetti. İkili ve üçlü proje arasındaki işte şu ikili, üçlü yapılsın dedi. Arkadaşlar, üçlünün yerine ikilinin seçilmesinin gerekçesi sadece şu. Tek sayfa. Bu o rapordaki, JICA'nın raporundaki çevirinin, ki desenlerinde de sadece o var. Diğer şeyleri JICA vermemiştir. Çevirinin birebir gayri resmi Türkçe'ye çevirisidir. Raporu. Yani şu sayfadaki olayın dışında ikili ile üçlü arasında ayrım yok. Ne demiş? Sonuç. Çok kısa üç cümle. Zaten gördüğünüz gibi çok uzun da değil yani. 10 cümlede Yusufeli su altına verilmiş. Başka bir raporda yok, başka bir çalışmada yok. Bu resmen ispatlanmış durumda. Tabloda görüldüğü üzere ikili baraj alternatifinin depolama verimliliği fazla olup üçlü baraj alternatifinin neredeyse 1,5 katıdır. Bu nedenle üçlü baraj alternatifine yönelik daha iyi çalışmadan vazgeçilmiştir. Su depolama hacmini 1,5 kattır diye ilerisinden vazgeçti diyorlar. Yani depolanacak su miktarında bu kadar fedakarlık yapılıyor. Yusufeli'ni feda ediyorlar. O kadar yolu feda ediyorlar. O kadar binayı feda ediyorlar. O kadar insan huzursuz ediyorlar. Sonuç ne? Biraz daha fazla su depolayacağız. Başka yerde depolayabilirsin. Kollar bir yere kaybolmuyor ki. Barlar'ın kolunun uzunluğu 45-50 metre. Çorum'un İspir'e kadar istediğin yerde depola. Depolamaksa sorumlu.
Bu vesileyle bunları kısaca açıkladıktan sonra sorularınız olursa her zaman cevaba hazır olduğumuzu, gücümüzün ve beynimizin yettiği kadar diyorum ve teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.
Sayın AKYÜREK.